Herkese selamlar. Bugün size yaklaşık hemen hemen iki yıl aktifliğini koruyan Paladin Ultima Online sunucumuzdan bahsedeceğim. Şimdi Paladin sunucumuz hemen hemen yaklaşık iki seneye yakındır Power Play e, versiyonuyla devam etti. Yani Power Play e, olarak ilerledi. Fakat yaklaşık hemen hemen iki aydır Player versus Player P V P sunucusu olarak bir değişim gösterdi ve bu şekilde devam etme kararı alındı. Stabilliği olarak olsun, sistemleri olarak olsun, sene iki bin yirmi üç iki bin yirmi üçte Ultima Online'ı gerçekten orijinalliğiyle yaşatan bir sunucu olarak olsun, gerçekten başarılı bir sunucu oluşturduk diyebilirim. Hem oyuncularımızın desteğiyle hem Paladin ekibi olarak. Kısa bir şekilde hemen sunucudan şöyle bahsedeyim size. Sunucuya giriş yaptığınız an itibariyle bu kısımda doğuyorsunuz ve pazar alanında burası korumalı bölge, safe alan. Skill taşından ve burada da stat taşından seçiminizi yaparak ve statlarınızı fullleyerek oyuna güzel bir giriş yapabiliyorsunuz. Oyuna girerken tabii küçük bir miktar para veriliyor size. Verilen parayı ve kumbarayı şöyle söyleyeyim. Direkt bankanıza koymanız ve kumbarayı, e, banka çekini bankanızda bozdurmanız gerekiyor. Çeki bozdurduktan sonra pazar alanı içerisinde nokta kumar yazarak otomatik kumar oynamaya başlayabilirsiniz. Yani, e, oyun içerisinde A F K durumdayken de bu şekilde para kasabiliyorsunuz. Şimdi burada görmüş olduğunuz kısımda pazar alanı vendorları kurulabiliyor. Bu kısım hayvanat bahçesi ve sunucumuzda bazı aralıklarla açık arttırmaya sunulan binekler oluyor. Onlar da direkt burada yer alıyor ve bir stone oluyor burada. En yüksek tutarı veren de zaten o bineğe sahip oluyor. Ek olarak şu şekilde hemen hızlıca göstereyim. Burada pazar alanı bölgesi içerisinde ihtiyaç malzemeleri taşı var ve bu taş üzerinden genel ihtiyaçlarınızı, ekstra silah ihtiyaçlarınızı, armor ihtiyaçlarınızı, kıyafet, onun haricinde, e, burada binek ihtiyacı, donate menü ve özel eşyalar. Bunların hepsini bu taş üzerinden görebiliyorsunuz. Haricinde ise Moongate üzerinden ulaşabileceğiniz birçok alan mevcut. Action alanı, pazar alanı, Paladin Immortal Fields her gün, e, yanılmıyorsam saat yirmi ile yirmi bir arası olarak ayarlamıştık. E, giriş yapılabilen serbest, ölümsüz bir alan. E, action'ınızı yapabildiğiniz. E, duello alanı, dungeon bölgeleri mevcut. Hazine adaları, spam alanları da bu şekilde. Aktif olan binekler aktif olarak gözüküyor. Aktif olmayan binekler, yani tame'lenen ya da ölen binekler bu şekilde süreleriyle gözüküyor. Onun haricinde Paladin Horde Dungeon ve tarla bölgeleri. Tarla bölgelerinde bu arada tohumlar, yani yetiştirerek bunları donate puana çevirebiliyorsunuz ve, e, nokta donate menüden ya da bu taş üzerinden ihtiyaç malzemeleri taşı üzerinden ulaşabildiğiniz donate menü üzerinden bu şekilde topladığınız donate puanlarla alışveriş yapabiliyorsunuz. Ekstra Moongate üzerinden ulaşamadığınız alanlar olursa Sosaria haritası üzerinden burada Albus Dumbledore isimli N P C'yi kullanarak yirmi beş bin altın karşılığı istediğiniz bölgeye ışınlanabiliyorsunuz.
Ek olarak şöyle söyleyeyim, burada Donate Paladin tohum satıcısı, yani burada tarla bölgelerinde ekebileceğiniz tohumlar için geçerli. Dungeon'lardan elde ettiğiniz bir adet Paladin kristal ve yüz adet amber karşılığı bir tane Donate tohumu alıyorsunuz ve bir Donate tohumunu yetiştirdiğinizde size bir Paladino veriyor. Yani bir Paladino da ortalama bir T L değerinde oluyor zaten. Ek olarak burada Paladin e, sisteminde Horde Dungeon diye bir quest sistemimiz var. Burada Horde Dungeon'dan quest sistemini aldığınızda e, şöyle söyleyeyim. Paladin Horde Dungeon'a giriyoruz ve nokta quest yazarak şöyle hemen yazalım. Toplamda yüz tane Horde Minyon, yani bu N P C'lerden, yani bu yaratıklardan öldürerek ganimetler elde edebiliyorsunuz. Oyuna ilk başlayanların nokta kumar makrosu bir de ekstra olarak bu Horde Dungeon bayağı bir avantajlarına gelecektir. Ee, ek olarak bu kısımda Solo Dungeon koruma e, N P C'si üzerinden her gün saat yirmi çift sıfırda yirmi bir çift sıfırda o saat aralarında bu vendor yenileniyor, sistem sıfırlanıyor. Ee, Solo Dungeon'a katılabiliyorsunuz. Değersiz silahlarınızı ya da artılı roblarınızı buradan ekleme yaparak Solo Dungeon'a girebilirsiniz ve Solo Dungeon'da level sistemli bir şekilde, yani şöyle göstereyim. Level level yaratıkları keserek en son burada aktif olacak e, boss yaratığını kestiğinizde de bayağı bir güzel ganimetler elde edebiliyorsunuz. Haricinde ise e, elde edeceğiniz sistemlerden, etkinliklerden, questlerden elde edeceğiniz Paladin Dungeon Key ile de ekibinizle birlikte e, buradan Paladin Dungeon'a giriş yapabiliyorsunuz. Şu kısımda da böyle detayları zaten var. Bu etkinliğe minimum beş, e, maksimum sekiz kişi partili olarak katılabiliyorsunuz. Burada da şöyle göstereyim size. Paladin Dungeon bölgesi de bu şekilde. Buradaki yaratıkları öldürerek kemikler topluyor ve en son burada da koruyucu üzerinden iki bin adet kemiği topladığınızda Paladin Dungeon boss'unu çağırabiliyorsunuz. Burada da güzel ganimetler elde edebilme imkanınız var. Ek olarak hemen şöyle göstereyim. Action alanı olarak bizim belirlediğimiz alan, biraz da böyle harita tasarımlarıyla oynamayı açıkçası seviyoruz. Action alanımız şu şekilde görmüş olduğunuz gibi Moonglove. Baya böyle minyatür evlerle güzel bir şekilde oldu işin açığını konuşmak gerekirse. Şöyle şu kısmı da hemen göstereyim. Bu arada haritayı da şuradan açayım. Hemen şuraya ekleyeyim. Şimdi en çok benim sinir olduğum oyunculukta e, bu Monget tarafından, mezar tarafından Moonglove'un bu tarafına geçmek için ta öbür taraftan dolanıyorduk ya. Burada küçük bir bağlama yaptık. Burada da Moonglove'da kiralayabileceğiniz tarlalarınız var. Yani action bölgesi burada Moonglove alanında oluyor, bölgesinde oluyor. Burada da ev kurabilmeniz için gerekli temizlikleri yaptık. Evlerinizi bu şekilde kurabiliyorsunuz. Evlerinizi sürekli sürekli yenilemenize gerek yok çünkü ev yenileme sürelerini bir ay yaptık. Yani bir ayda bir yenilemeniz yeterli oluyor. Action alanında bu şekilde görmüş olduk. Şimdi duello alanını hemen hızlı bir şekilde göstereyim. Duello alanı da bu şekilde lootlu, lootsuz seçenekleriyle katılım sağlayabileceğiniz bir alan.
E, sistem takır takır maşallah güzel bir şekilde çalışıyor. Haricinde pazar alanında ekstra yararlanabileceğiniz burada boya alanı var. Burada boyalarla saçınızı, sakalınızı, kıyafetlerinizi, setinizi vesaire boyayabiliyorsunuz. Ek olarak burada Moan N P C üzerinden, e, oyuncuları, yani on bin fame, yani Lord veya Lady oyuncuları her öldürdüğünüzde, e, bir killer puan kazanıyorsunuz ve bu killer puanları toplayarak buradan değerli bineklerden ya da normal satışta olmayan evlerden alabiliyorsunuz. Yani her öldürdüğünüz Lord Lady için ekstra bir puan hanenize yazılıyor. Onu söyleyeyim. Burada örnek veriyorum işte kumarda kastığınız paralarla ya da dungeon'da topladığınız paralarla iki kişi arasında bahisler yapabiliyorsunuz. Yani bahisler yaparak gene paranızı katlayabilme imkanınız söz konusu. Ek olarak da buradan da söylediğim gibi pazar alanından vendor kiralayabilir ve buradan da satışlarınızı gerçekleştirebilirsiniz. Haricinde başka burada göstermem gereken bir şey var mı diye bakıyorum. Pazar alanı bölgesinde zannedersem göstermem gereken başka bir şey yok. Spam alanlarında burada Mo-, Modrosar Ostart, yani, e, dilim dönmedi pardon. Cerberus, yani Modrostart haricindeki buradaki bir de koruyucu melek harici tüm binekleri tame'leyebiliyorsunuz. Yani örnek veriyorum P K ve mavi binekler var. P K binekleri tame'lerken Peacemaking e, skill ile tame'leyebiliyorsunuz. Hemen şöyle de göstereyim. Bu arada Peacemaking ve provokasyon skill'i sunucumuzda açık. Onu da bilmenizde fayda var. Çünkü bunu bayağı bir seven oyuncularımız var. Örnek veriyorum, Harpy'yi tuttum. İşaretledim provokasyonla. Sonra diğer çıkan işaretle Rottin'in üstüne saldım. Tabi Rottin onu bir hamlede evet yiyecek. Peacemaking kısmıyla da bu şekilde bir kere iki kere bastığınızda etrafınızdaki yaratıkları, binekleri vesaire uyutabiliyorsunuz. Tabi her yaratığın gücüne göre de uyuma süreleri var. Aralıklı bir şekilde sıra sıra çözülüyorlar. P K binekleri de bu şekilde teminleyebilirsiniz. Bakın sıra sıra çözüldüler. Şimdi bunlar normal teminlenebilen binekler. Bir de ekstra hemen şundan bahsedeyim arkadaşlar. Spam alanlarında koruyucu melek kısmı var. Misal burada koruyucu melek kısmında bunu gelip eğer öldürürseniz içerisinden bir tane şöyle bir koruyucu melek çıkıyor. Yani onu da hemen ben size şöyle göstereyim. Misal bu ne işe yarıyor? Bunu aldınız. Aslında diğer sunuculardan biraz bizi farklı kılan sistemlerden biri diyebilirim. Sallıyorum, rakibinizin, rakibinizin Lava Steed'ini misal öldürdünüz. Kestiniz. Bineğin cesedi burada yerde. Bineğin cesedi kaybolmadan koruyucu melekle çift tıklayıp bineği tıkladığınız an herhangi bir bineği direkt kendinize bu şekilde arayabil-, alabiliyorsunuz. Yani koruyucu melek de aslında bayağı bir değerli. O da bu işe yarıyor. Söylemekte fayda var. Ve spam alanında en son bahsedeceğim kısım tame'lenmeyen spamları gösteriyorum. Burada e, Modrostart var, Cerberus. Bu alanın içerisinde bir tane Modrostart çıkıyor. Bunu tame'lemiyorsunuz. Bunu e, Kesiyorsunuz. Kestikten sonra içerisinden bir tane yumurta çıkıyor ve bu yumurtayla üç tane Cerberus, yani üç tane şöyle Ostart göstereyim. C, örnek veriyorum. Cerberus Orange. Onun haricinde White. Onun haricinde e, Dark mıydı? Vallahi hatırlamıyorum. White en güçlüsü. Onun haricinde bir altı Orange'la öbürü oluyor zaten. Bu şekilde Ostart elde edebiliyorsunuz. Tabi random olasılıkla şansınıza bağlı olarak çıkıyor. Yani onu da söyleyeyim. Şimdi spam alanlarından bu şekilde bahsettik. Chest bölgeleri direkt burada koordinat olarak size ışınlamıyor ama bu şekilde chestlerin hangi alanlarda olduğunu gösteriyor. Onu da şöyle yapabilirsiniz. Chest alanlarını, yani chest bölgelerini hazine koruyucusu gördüğünüz her yerde mutlaka bir tane chest çıkıyordur. Bilginiz olsun. Hazine koruyucusu gördüğünüz her alanda bir chest çıkıyordur. Ekstra sunucumuzda spam takip sistemi var. Spam takip sistemi ile bu şekilde son çıkan binek ee, tame'lendi mi, aktif mi, değil mi bunları görebiliyorsunuz. Ve buradan spam'ı git seçeneğiyle de direkt şöyle söyleyeyim. Bakın şurada bir ok çıktı. Ne diyordu? Nokta spam takip. Nerede çıkmış? Vesper'de. Nokta go Vesper. Direkt zaten onu tıkladığınız gibi oradaki alana da gidiyorsunuz. Bu şekilde yardırıyorsunuz. Bakın şimdi. En son binek burada çıkmış. En son burada aktif olmuş. Buraya direkt bu şekilde gelebiliyorsunuz. Ekstra sunucumuzun uptime süresi uzun. Tabi elimizden geldiğince uzun tutuyoruz. Şu an yedi gün altı saat olmuş. Ee, öyle söyleyeyim. Pazar alanına hemen gidelim. Moongate üzerinden başka ulaşabileceğiniz alanlarda bir de hazine adaları var. Hazine adaları e, bizde kara hazinesi yok. Deniz hazineleri var ve hazine adalarında bu şekilde hazineler açabiliyorsunuz. Tabi yaratıklardan sos bottle elde ediyorsunuz ve o sos bottle'larla bu Moongate üzerinden hazine adalarına geçiş yaparak e, hazine açabiliyorsunuz. Değerli ganimetler elde edebiliyorsunuz. Ee, burada spam alanlarını, hazine adalarını, chest bölgelerini gösterdiğim, tarlaları, Paladin Orada Dungeon'ı gösterdim. Tarla sistemi gerçekten mükemmel bu arada. Bunu mutlaka gerçekten hani e, kullanın, faydalanın derim. Çünkü e, burada ektiğiniz tohumlar üzerinden donate puan elde etmeniz de mükemmel bir avantaj, işin açığını konuşmak gerekirse. Bunun haricinde sunucumuzda yararlanabileceğiniz tabi bol bol sistemler var. paladin u o nokta com adresi üzerinden e, sistemlerimize, eşyalara, e, sunucuyla alakalı e, detaylı bilgiye ulaşabilirsiniz. Konnektörümüz, yani kullandığımız client, klasik client F P S e, modunda aktif. Eski client'i kullanmak isteyen oyuncular için de şöyle söyleyeyim. Buradan F P S'ini zaten hani düzelttiğinizde yanılmıyorsam on sekizdi. on sekiz F P S yaparsanız ya da yirmi dört müydü? Öyle bir şeydi. Yani eski client sürümüyle bu şekilde oynayabilirsiniz ama F P S'i sonuna kadar, dibine kadar böyle yaşamak isteyenler için de gerçekten tatlı bu şekilde oynayabilirler.
Client'imiz, konnektörümüz de bu şekilde aktif bir şekilde çalışıyor. Paladin Ultima Online'a hepinizi bekliyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Discord adresimize de açıklamalar üzerinde bulunan linkten katılabilirsiniz. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.